Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için güzel bir su hazırladım. Bunu saçlarınıza, kaşlarınıza, kirpiklerinize sürüp daha gür, daha uzun saç ve kirpiklerinizin olmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için yarım çay bardağı kadar karanfil kullanacağız ve bir bardak su kullanacağız arkadaşlar. Bunu 5 dakika boyunca kısık ateşte iyice kaynatmamız gerekiyor. Ve kaynadıkça da suyun rengi değişecek zaten, göreceksiniz. Ve nasıl uygulayacağınızı size göstereceğim. Çünkü gerçekten çok etkili bir kür. Boynunuza değmesin, yüzünüze gelmesin. Orada da tüylenme yapar ve saç çıkarır arkadaşlar. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu şimdi kaynatacağız ve sonra süzüp saçlarımıza nasıl uygulayacağız ona geçeceğiz. Saç dökülmeleri, saç yıpranmaları, kırılmalar gerçekten her zaman başımıza gelen bir şey arkadaşlar. Saçın hızlı uzamasını sağlayacak, köklerin nefes almasını sağlayacak ve tabii ki bu sayede de saçlarınızın, kirpiklerinizin ve kaşlarınızın daha hızlı uzamasını sağlayacak çok güzel bir su. Saç derisindeki yağlanmayı engelliyor, kepeği ve dökülme sorunlarını da ortadan kaldırıyor. Nefes alan saç derisi kendini yenileyerek yeni saçların çıkmasını ve köklerin daha da sağlıklı, güçlü olmasını sağlayacak çok güzel bir su arkadaşlar. Bunu her gün kullandığınız zaman farkı çok çok göreceksiniz. Yüksek ısıda işlem görmüş saçlar için çok güzel, kırılmaları, yıpranmaları, her şeyi onaracak çok güzel bir kür arkadaşlar. Karanfilin antibakteriyel özelliği sayesinde saç kökleri hava alır ve tabii ki dökülen saçların yerine de yeni saçlar çıkmasını sağlar. Bunu fısfısın içine koyacağım ve biraz sonra da saça uygulayacağım. Uygularken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü değdiği her yerde saç çıkarır ve tabii ki kirpiklerinizde, kaşlarınızda kullanabilirsiniz. Kirpiklerinize sürerken kulak pamuğu kullanabilirsiniz, kulak çubuğu kullanabilirsiniz ve diplerinize sadece sürüp o şekilde uyuyabilirsiniz arkadaşlar. Yıkamanıza gerek yok. Her gün kirpiklerinize, saçlarınıza, kaşlarınıza bunu uygulayın. Banyo sonrası uyguladığınız zaman daha güzel etkisini görürsünüz. Daha temiz saça uygulandığı zaman daha iyi oluyor çünkü. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanacağız ve lütfen saçınıza sıkarken dikkatli olun. Yüzünüze veya boynunuza gelmesin arkadaşlar.
Saçlara uygulanan karanfil kürü saçlarınızın şekil almasını kolaylaştırır. Böylelikle saçlarınıza şekil vermek için de saatlerce vakit harcamazsınız. Bunu banyodan çıktıktan sonra saçlarınıza uygulayın. Diplere, uçlara ve daha kolay şekil almasını sağlar. Hem de yüksek ısıda şekillendiricilerden saçlarınızı korumuş olursunuz. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Önce saç köklerinize sürün. İyice masaj yapmanız gerekiyor. Çünkü onu iyice yedirmeniz gerekiyor. Sonra da saç uçlarınıza fıs fıs yardımıyla sıkıp veya dediğim gibi parmaklarınızı o suyun içine batırıp saç uçlarınıza sürebilirsiniz. Tarayabilirsiniz. Taradıkça masaj görevi görüyor çünkü. Öyle daha çok saçlarınız uzar, daha da canlanır, daha da güzel şekil alır arkadaşlar. Bu kadar basit. Tek malzemeyle bu sorunu ortadan kaldırabilirsiniz. Banyo sonrası saç kremi ile saç uçlarınızı nemlendirebilirsiniz ama daha kesin bir çözüm için karanfil kürünü uygulayarak saçlarınızın nemli kalmasını ve kırık oluşumunun önüne geçebilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Banyo sonrası bunu saç uçlarınıza sıkın ve o şekilde kurumasını bekleyin arkadaşlar. Hem yıpranmış saçlarınızı onaracak hem de bir dahakine kırıkların oluşumunu engelleyecek ve tabii ki düzleştirici kullanıyorsanız da düzleştirici öncesi bunu saç uçlarınıza sıkabilirsiniz. Hepinize desteklerinizden dolayı çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle, güzellikle kalın. Hoşça kalın.